Selam herkese. Küçük bir grubuz yine. Umarım iyisinizdir. Bugün çok zamanınızı almayacağız aslında. Galiba bir tek benim sunumum vardı. Şu ay belki çıkıp <laughs> bir hipotezimden bahsedecek bize kısaca. Önce şeyi sormak istiyorum. yüz iki almayanlarınız ve Gauss yasasını duymamış olanlarınız var mı?
İki almadım ama duymuş.
Okey, tamam. Çok güzel. Tam da zaten size göre hazırlamıştım. Şeyi duymadınız, Gauss yasasını. Ha, yazayım yine. Çok kullanacağız çünkü. Gauss öneriyor ki bir closed surface içindeki elektrik akısı o closed surface'ın kapsadığı hacimdeki elektrik yüklerinin toplamına bölü epsilon sıfır eşittir. Hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz. Çok okey. Bunu duymamışsanız kesin şunu duymuşsunuzdur. Coulomb's law. İki elektrik yük arasındaki kuvvet, o yüklerin değerlerinin çarpımı bölü dört pi epsilon sıfır r kare. Aralarındaki uzaklığın karesi zaten. Y K S müfredatında var değil mi? İki tane yük koyalım şuraya. Bunlar birbirine, eğer ikisi de pozitifse ikisini de pozitif alıyorum. Aynı tepki kuvvetiyle iterler diyelim. Ya da işte birisi negatifse çekerler zaten. Şimdi bunu biliyoruz. Bir de elektrik alan var. Burada kuvveti değil elektrik alanından bahsediyoruz. Bir de elektrik alanı tanımlayalım. Malum uzaydaki herhangi bir yük, yani başka bir yükün varlığını burada önemsemeden kendi etrafında bir elektrik alan yaratır başka yükleri varlığında hani şey kuvvet üzerine kuvvet uygulayabilmek için böyle radyal şekilde etrafından çıkar. Bunu biliyoruz. Gauss ne diyor peki? Yükümüz var. Ben bu yükün etrafına eğer bir kapalı şekil, bunun şekli önemli değil ama kapalı olması önemli. Şuradaki gördüğünüz integral işaretinin üzerindeki korkunç bir yuvarlak onu temsil ediyor. Bir hacim, bir kabuk oluşturalım diyor bunun etrafına. Şimdi ben iki boyutlu çizeceğim. Örneğin bu bir daire olacak. Ama bu şey aslında üç boyutlu tabii ki uzayda olduğumuz. Bundan hani akı kavramını az çok biliyorsunuzdur. Mesela ışık akısı yanılmıyorsam Y K S müfredatında vardı. Buradaki her bir küçük alandan alanın etkilendiği elektrik alanları toplayınca akıyı elde ediyoruz. Bu ikisi birbiri yerine kullanılabilecek alanlar herhangi bir noktadaki uzayın elektrik alanını bulmayı istediğimizde. Zaman zaman yüz ikide göreceksiniz görmemiş olanlar. Örneğin bir silindir verecekler size.
Silindir olmasın, yok. Evet, silindir olsun. Burada da bir kablom var benim. İnce uzun. Belki de işte sonsuza gidiyor uçları. Diyecekler ki bana bu silindirin şu istediğim noktasındaki elektrik alanı bul. Size çok hani Y K S müfredatında <laughs> hani ben de öyleydim de geçti ve hani böyle Coulomb's Law'u kullanmayı sevdiğiniz için bu Coulomb's Law'un elektrik alan için olan şu formülünü kullanmak isteyeceksiniz başta. Hani buradaki ikinci Q'yu yok ediyoruz. four pi epsilon zero r square diyoruz. Bunu kullanarak bu problemi çözebiliriz. Ama Gauss gösterdi ki bununla daha kolay çözebiliyoruz. Yani practical bir approach, yani daha pragmatist baktığımızda kimi problemler bununla, kimi problemler bununla daha iyi çözülebiliyor. Ama dediğim gibi bu ikisi aslında bize aynı şeyi iddia ediyor diyeceğim ben. Onu da birazdan kanıtlayacağım. Ama en başta eklemek istediğim bir şey var. Bu yasa neden böyle ya da bu yasa neden böyle bilmiyoruz. Tamamen gözlemsel bir şey. Neden burası R square'da, yani R karede R küp değil, neden R değil mesela bilmiyoruz. Gauss law dedik. Coulomb's Law'dan başlayacağız. Ben burayı taken for granted alacağım. Yani bunu kabul edeceğiz bir hipotez olarak, sonra bunu göstermeye çalışacağız. Çünkü işte dediğim gibi bunu kullanmayı seviyoruz kimi yerlerde. Şimdi şunu gözlemlemenizi istiyorum burada. Elektrik akısı dedik. Şu tarafa baktığımızda çok sade duruyor değil mi? Hani sadece böyle bir şeklim var. Bunun içine ne kadar böyle yük koyarsam bunun buralarındaki elektrik alanlar sadece bu yüklere bağlı. Şekline değil, uzaklığına falan değil. Elektrik akısı demek burada hani daha doğru olacak. Ya da işte ne bileyim böyle alanına şununla bununla değil. Sadece buna bağlı. Neden? Bu proof, bu ispat ya da derivation diyeyim daha doğru, çünkü dediğim gibi bunu aldığımız için aslında herhangi bir şey kanıtlamıyoruz. Çünkü bir şey varsayıp sadece ondan başka bir şey türetmiş oluyoruz. Başka bir araç türetmiş oluyoruz. Dedim ya, her şekil için ben bunu kanıtlamak istiyorum, bu Gauss yasasının geçerli olduğunu. Ee, çok arbitrary, kafama göre bir şekil çizeceğim şimdi. Her çizdiğimde bu farklı da olabilir. Q diye bir yük koydum. İki boyutlu görünüyor, yine söyleyeceğim, bu bir kabuk, kabuk üç boyutlu yani. Yani üç boyutun her yerinden böyle garip grup çıkıntılar falan, girintiler çıkıntılar olduğunu düşünebilirsiniz. Yani diyeceğim ki yine bunun bir noktasındaki elektrik akısı eşittir Q in epsilon zero. Nasıl diyeceğim bunu?
Şimdi bu şekil üzerine çalışamam tabii ki. O yüzden bana daha böyle yardımcı olacak bir küre tanımlamak istiyorum. Daha simetrik bir şekil tanımlamak istiyorum Q'nun etrafında. Şöyle bir küre çizelim. Bu arada şey, anlamadığınız herhangi bir noktada durdurup soru sorabilirsiniz. Şimdi Q'nun etrafına bir tane küre çizdim. Sonra diyeceğim ki ben bu küreyi çok küçük, kürenin etrafında bir kabuk, yani içi dolu bir şey değil. Sadece o kürenin dış yüzeyini düşünün. Ben bunun üstüne çok böyle küçük küçük dediğim gibi alanlar alacağım. Şimdi, şimdi biraz küçük çizeceğim, birazdan büyüteceğim. Mesela bu bir alan olsun. Sonra diyeceğim ki ben bu alanı eğer şuradaki şeklimin üstüne yansıtırsam, hmm, başka bir açıdan mı çizsem? Burada da bunun böyle yansıması olan başka bir alan olacak. Benim iddiam şu an bu iki alandaki e, elektrik akısının eşit olduğu ve bu iddiadan eğer takip edebilirseniz, yani şimdi bir sürü böyle minik minik bu kürenin üzerinde alanlar tanımlayabilirim. Her birinde bu dışarıdaki şeklin üstüne yansıtabilirim, dışarıdaki kabuğun üstüne. Şimdi her birini yansıttığımda A bir, A iki, ee, A birin flux'ı eğer A ikiye eşit olursa her bir A bir ve A iki için bunu kanıtlayacağım. Şeyi görebilirsiniz değil mi? Bütün bu e, kürenin flux'ı, akısı dışarıdaki şeklin akısına eşit olur. Yani hepsini böyle toplarsam minik minik parçalara böldüğüm alanları birbirine eşit olur. Bu, buna itirazı olan var mı? Yok, tamam. Buraya kadar sorusu olan var mı peki? Ya, takip edebildiniz diye umut ediyorum. Eğer edemediyseniz dediğim gibi durdurun. Konuşuruz. Şimdi bakalım. Her biri için ayrı ayrı bu elektrik akılarını inceleyelim. Kullansam emin olamadım. Yazım da çok güzel değil, fark etmişsinizdir. O yüzden biraz dağınık duruyor. Hadi A birinkini yazalım. Çok simetrik bir şekil olduğu için hani e, çok rahat görebiliyoruz ki şu e, şeyini kullanacağım. Bu e, ha bu arada geleyim. Şurada bir nokta görüyoruz. Dot product, iki vektörün dot product'ın Türkçesi ne? Nokta çarpımı. Şimdi iki vektörlerin bir nokta çarpımları var. Bir de hani cross product'ları var ya. Buradaki nokta çarpımı ne anlama geliyor? Bunu biliyor musunuz? Bu ikisinin farkını.
Evet. Alttaki vektöre çarpımda üsttekinin özel bir adı yok. Direkt çarpım diye geçiyor galiba. Var mı bilmiyorum.
Tamam. Okey, tamam. Şimdi skalar vektörel mi olabilir?
Skalar
Evet. Bu ne zaman anlamlı oluyordu? İki vektör birbirine dik olduğunda bu v kareyi veriyordu değil mi? Ya da ama iki vektör birbirine paralel olduğunda doğru mu söyledim?
Bir o kosinüsle çarptığımız için e, Sıfır, e, paralel olduğunda bir oluyor.
Hı hı. Paralel olduğunu mu biliyorum?
V kare yani kosinüsle çarptığımız için. Cross product'ta e, sinüsle çarpıyoruz.
Dot product'a diyorum. Hı hı.
E, e, dot product'ta da kosinüsle çarpıyoruz. Kosinüsle çarptığımız için açı sıfır olmalı.
Ha doğru doğru. <laughs> Tamam. Çok haklı zaten, hani oraya geleceğim. Özür dilerim. Bu tamamen cross product olan bir şey. Ee, şöyle diyelim. Bu ikisi dik olduğunda sıfır oluyor, paralel olduğunda v kare oluyor. Dolayısıyla hani eğer hatırlıyorsanız mesela bir vektör, şimdi iki vektörün böyle noktasal çarpımı almak istediğimde birinin hani diğerinin üzerine şu paralel şeyini alıp bu ikisinin değerlerini çarpabilirim. Değil mi? Yani önemli olan ne kadar paralel oldukları sonuç olarak. Burada da ben A biri, A bir vektörünü, daha doğrusu A bir alanının normal vektörünü şöyle gösteriyorum. E zaten bu Q'dan çıkan elektrik alanı da şu yönde değil mi? Böyle gitmiyor mu? Dolayısıyla burada bir elektrik alan var. Hani o yüzden bu noktada akı normal, hani paralel oldukları için elektrik alanla alanın çarpımı. Yazalım. A bir. Şimdi ikinciye geldik. İkinci daha sıkıntılı. Çünkü bunu nasıl çizeceksin? Hani burada hani biraz şey ama hani dik görünüyor, dik değil bu. <laughs> Hatta biraz böyle farklı çizin isterseniz daha güzel olacak. Örneğin şöyle gelen bir şeklimiz olsun. Çünkü dediğim gibi her şekil için kanıtlamam gerekiyor bunu. O yüzden şekiller ne kadar absürt olursa, ne kadar farklı görünürse o kadar iyi benim için. Şöyle bir alan bunun yansıması. Şimdi bunun normal vektörü şöyle bir şey. Elektrik alan nasıl burada? Yine bunu takip ediyor. Radyal. Burada hiç bilmediğim bir açı var. Nasıl yapacağız? Nasıl çarpacağız bu ikisini? Bunun için de Feynman şöyle bir şey öneriyor. Ee, onun böyle bulduğu pratik bir yöntem. Bu şekli biraz büyütelim şurada. Burada mı büyüteyim, burada mı büyüteyim? Burada büyüteyim. Tamam. Q'muz var. Biraz uzaklıkta. Ee, arkada uzaklıkta diyelim. A bir alanımız var. Şimdi bunu böyle sınırlarından geçiyorum. Burada da böyle şekli bozuk, <laughs> değişik bir A iki alanımız var. Şimdi diyeceğim ki hani, e, bunları böyle infinitesimal olarak gibi de düşünebilirsiniz. Hani öyle olmak zorunda değil proof için ama öyle düşünürseniz böyle simetrisi falan da gözünüzün önünde daha iyi canlanacak. Um, Böyle devam ediyoruz. Şu da elektrik alan. Yani elektrik alan şu yönde gidiyor. Bu ikisinin vektörel çarpımını istiyorum. Şu normal vektörünün ve pardon e, dot product'ın skaler çarpımını istiyorum. Normal vektörüyle elektrik alanı. O zaman ben neden bu alanın e, elektrik alana dik olan komponentini bulmayayım? Vektörleri böyle ayırmak gibi düşünebilirsiniz. Hani bu vektörü böyle ve böyle alıyorum gibi. Ya da işte isterseniz ne diye düşünebilirsiniz? Hani her bir bunun üzerindeki parça için Pisagor yapıp böyle onların e, işte açısını değiştiriyorum gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki orada toplam alan da değişiyor. Nasıl oluyor? Şöyle bir alanım oluyor elimde. Şimdi biraz çizimden görmesi zor olabilir ama bu alan hani böyle yatık duranı böyle dikleştirdiğimiz zaman bu çerçeve içerisinde küçülüyor tabii ki doğal olarak. Peki büyüklüğü ne kadar? Ve hani bir şey gördünüz mü acaba burada böyle bir simetri bize yardımcı olacak bir şey? Çünkü bunun alanına ihtiyacım var. Sonra elektrik alanına çarpacağım. Herhangi bir fikri olan. Evet.
Ee, Yüzeyin normali elektrik alan arasındaki açıyla hani o döndürdüğüm açı eşit mi?
Hı. Evet, evet, evet. Yani, e, daha doğrusu nasıl diyeyim? Şunu, şu A iki var ya buradaki. Hani e, şöyle paralel olacak şekilde getirmeye çalışıyorum. Bir de şöyle bir komponenti var. Ben bu komponentini alana kadar bunu döndürüyorum. Yani normal şeyi bu elektrik alanı paralel gelene kadar döndürüyorum. Dolayısıyla şu değil ama hani diğer aslında açı oluyor galiba döndürdüğüm kısım. Yani bu alfa ise doksan eksi alfa oluyor.
Çemberi büyütmüş oluyoruz yani.
Aynen.
Çemberi büyütmüş, daha büyük hale çizmiş gibi bir durum oluyor zaten.
Öyle mi oldu ya?
Yani dikiz,
<laughs> Aslında hani böyle şöyle olduğu için.
hayır yani dik iz düşümünü alınca öyle olmuyor mu?
Hı hı.
Öyle.
Nasıl yani?
Sadece o çemberin o uzaklıktaki halini alan olarak o denk geliyor işte elimize.
Hı hı.
İz düşümünü aldığımızda.
Evet. Şey ne şu an daha büyük oluyor dedin. Mesela o neden düşünüyorsun? Onu neden düşünüyorsun?
A bir ile paralel olarak dik iz düşümünü aldığımızda gene o bozuk şekli çembermiş gibi hale getiriyoruz.
Hı hı. Şimdi evet, bu bozuk şekil aslında böyle eliptik bir şey de olabilir. Değil mi? Onu hani böyle yine hani e, eğer ben bu A biri de eliptik tanımlayabilirim ve buraya aldığım iz düşümü yine eliptik olur. Ama A iki hani böyleyken çember gibi düşünebilirsin, evet. Hani A bir çemberse aldığımız düşümde çember olur. Ama A bir eliptik de olabilir, kare de olabilir. Kare ise mesela bu dikdörtgen olur ama iz düşümü yine kare olur gibi.
Dışarıdaki yüzeyin şeklinin hiçbir şekilde bir önemi yok.
Ee, hayır yok. İşte güzel olan tarafı bu. Yani burada çok ne bileyim tırtıklı falan bile bir şey olabilir. Ama işte onların mesela bütün bu tırtıkların iz düşümünü aldığımızda, dik iz düşümünü aldığımızda daha düzgün bir şekilde elde ediyoruz.
Yani bir
O da burada. <laughs> Burada aslında. Şimdi e, dediğim gibi şu alanı bulmaya çalışıyorduk değil mi? Ben buna ne diyeyim? A dik desem şöyle anlaşılır galiba. Şimdi bu alanı tanımladım. Üçgen benzerliği tamamen. Koni var. Buradaki koni e, aynı açıyla geliyor ya. Bunun küçük hali yani oranlı. E, peki nasıl hesaplayacağım alanı? Çok hani şey kolayca şuraya N R diyeyim. Bu N R şey olsun. N e, herhangi bir pozitif gerçel sayı. Yani tam sayı falan olmak zorunda değil yani. E, nasıl şey yaparım? E, koni olduğu için karesiyle orantılı oluyordu. Daha doğrusu alan olduğu için. E, R kare bölü A birin karesi. Daha doğrusu isterseniz şöyle yazayım daha güzel anlaşılsın. Eşittir. E, N R'nin karesi bölü A iki pardon N R bölü A ikinin karesi. Anlaşılıyor değil mi? Düzgün. Okay. Ee, o zaman ne geliyor elimize? A iki
A iki mi A ikinin çevirdiğimiz A bir mi?
R'ler. Ha, pardon. Tabii ki A dik. Ee, R'ler gidiyor. Burada bir n kare kalıyor. Ve A bir. A birin n kare katı kadarmış. Artık ne ne kadar uzak ne kadar yakın. Daha uzaksa bu alan gittikçe büyür. Ve karesiyle orantılı alan olduğu için. Şimdi bunu bulduk. Güzel. Zaten hani alan bizim burada bu çirkin alan asıl şeyimizi, concern'ümüzdü. E o zaman şeyi yazalım. Bunun akısını yazalım. Yani dikliği elde ettiğimiz için artık integrali falan boş verdim. Bildiğiniz bu iki hani paralel aslında normaliyle şeyini çarpacağım. E iki çarpı A dik. Şimdi E ikiye bir bakalım. Şimdi şu noktada ve şu noktada. Ee, diyelim ki hani şeyden Coulomb's law'u burada kullanacağım. Asıl hani e, yol üzerinde burada durmamız gerekiyor. Çünkü hani elektrik alanı sıfırdan ben yaratamam. Coulomb's law'u kullanacağım burada. Ee, diyeceğim ki buradaki elektrik alan Q ya da büyük Q yazayım.
dört pi epsilon sıfır r kare, değil mi? Buradaki E iki ne? dört Q ile başlıyoruz. Ee, Q bölü dört pi epsilon sıfır. Bu sefer uzunluk ne oldu? N R oldu. N R'nin karesi. E o zaman bu ne? Hani burada zaten sadece n kare değişiyor. Aşağıda bir n kare var yani. E, bu E birin, E bir diyeyim. E bir bölü n kare oldu mu? Alanımız neydi? Dik alanımız. Ee, çarpı şuraya. Ona dik yerleştireyim. Yine n kareyle doğru orantılı bir şekilde A bir diyor. Ne kareler. Ve here we are. Buradaki akının buradaki akıya eşit olduğunu ispatlamış olduk. E bir çarpı A bir kaldı elimizde. Şimdi bunu gördük. O yüzden artık e, bu kabuğun akısıyla bu kabuğun akısının eşit olduğunu söylediğimde bana inanırsınız diye düşünüyorum. İnanmayan var mı? Aranızda itiraz eden, herhangi bir noktada itiraz eden var mı? Yoksa devam ediyorum. Yani çok güzel. Bunlar birbirine e, eşit. Peki bunlar neye eşit? Numerik olarak ne anlama geliyorlar? Çok kolay. Akıyı yazacağım bir küre için. Hani madem e, bu şeklin, herhangi istediğim bir şeklin akısı bu kürenin akısına eşit. Yazalım kürenin akısını. Elektrik alan çarpı D A. İntegral bilmeyenleri birazcık <laughs> korkutabilirim burada. Ama e, aslında hani normalde aşina olduğumuz integralden çok farklı bir şey yok. Numerik value'larını yazacağım ve diyeceğim ki zaten bu küreler için bu ikisi paralel. Hatta numerik value'larını yazmadan önce bu ikisi paralel diyeyim ve e, bunun E'nin değeri çarpı A'nın değeri olduğunu söylediğimde bana inan. İnanmayan var mı? <laughs> Yoktur sanırım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir küre için her noktada elektrik alan böyle, e, yüzeyin normali de böyle. Elektrik alan böyle, yüzeyin normali de böyle. E bunların hepsini topladığımda bütün elektrik alanlar bütün yüzeyin normaline dik şeyse, paralelse ne olur elimde? E, bunların her birinin minik minik çarpımları kalır. E, bu çarpımları da toplayabiliyorum. Topladığımda da elime E çarpı A geliyor dümdüz. Yazalım madem.
Elektrik alan bir çemberin şurasındaki, yine Coulomb's law kullanıyorum. Ee, Q bölü dört pi epsilon sıfır r kareydi. Alan ne? Bu bir kürenin yüzey alanı. Söyleyebilirsiniz bence. <laughs> Var mı?
Yine dört pi r kare.
Bingo. dört pi r kare. Çok güzel sadeleşmeler görüyorum. dört pi'ler, r kareler, r kareler gider. Ne kaldı? Q bölü epsilon sıfır. Gauss yasası. E şimdi küre için Q bölü epsilon sıfır ise ve küreyle herhangi bir şekil için birbirine eşit olduğunu kanıtladıysam o zaman bu herhangi şeklimin ne diyeyim? Any shape toplam akısının Q bölü epsilon sıfıra eşit olduğunu buldum. Şimdi e, kanıt burada bitiyor aslında. <laughs> Bu kadar. Ama üzerine biraz konuşalım istiyorum. Bu Q'yu ben bir tane aldım, değil mi? Farklı Q'lar alsam ne olur? Farklı yerlerde farklı Q'lar alsam. Şuraya Q bir, Q iki, Q üç diye yazsam. Bunu uyguladığımı hepsini uygulayabilirim. Etraflarına bir küre çizerim. Sonra bu şeklin akısını bulurum. Sonra bunun etrafına bir küre çizerim. Bunun etrafına küre. Hepsi için superposition principle'ı kullanarak, superposition principle nedir? Bir noktada e, yani çok fazla şey var. Çok fazla e, fiziksel değer için superposition principle'dan bahsedebilirim. Bu kadar fancy bir isim olduğuna bakmayın. Hani toplam elektrik alan diyor ki E bir artı E iki bütün farklı Q'lardan gelen elektrikli alanların toplamıdır diyor. Bunu da kullanarak ben aslında farklı e, yükler içinde bu şeklin, bu kabuğun içindeki e, yüzeyindeki daha doğrusu elektrik akıyı hesaplayabilirim. Gayet kullanışlı. E, zaten yüz ikide de aldığınızda çok fazla bu tarz sorular, bu şekilde değil ama benzer sorular karşınıza çıkacak. Mesela hmm, ne diyecekler? Yarım bir daire var. Ee, şurasına yani X, Y, Z koordinatları çizeyim. X, Y, Z. Burasına bir yük koy-, koyacaklar Q diye. Bu kabuktaki nedir falan. Gauss law kullanacaksınız. Bu şekilde application'ları var.
Başka bahsetmek istediğim bir şey var mı? Ha, yine böyle dışındaki bir Q olursa da aynı şey geçerli. Yani yine bir küre çizerim. Buradaki akıyı bulurum. Ama şey bu arada hani bu daha çok elektrik akıyı değil de elektrik e, alanı tek tek hesaplamak için daha sık kullandığım şey tabii ki. Çünkü e, akı çok önemli bir değer değil ya. Daha çok bu noktada elektrik alanının ne olduğunu bilmek benim için daha kullanışlı, daha pratik. Bu şekilde. Daha da bahsedeceğim bir şey var mı? Şey söyleyeyim. Maxwell'in Maxwell denklemleri. Ee, Gauss yasasının aslında ilki şey, Maxwell denklemlerinin ilki. Gauss yasasının böyle integral değil de e, derivatif halinde, partial derivative halinde yazılmış hali. Bu da böyle bir bilgi. Okey, bitirebiliriz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.